Merhaba arkadaşlar, ben Abi Ocak. Bu dersimizde vekalet verme, güncelleme ve vekaleti iptal etmeyi göreceğiz. Öncelikli olarak vekaleti kimler verebilir? Vekaleti birimin amiri, yani okul için düşünün. Okulda okul müdürü vekaletini müdür yardımcısına, müdür baş yardımcısına verebilir. İşte ilçede şube müdürü başka bir şube müdürüne, ilçe müdürü başka bir şube müdürüne, işte ilde müdür yardımcısına ya da şube müdürüne, il müdürü vekalet verebilir. Şube müdürleri birbirine verebilir. Müdür yardımcısı şube müdürüne, şube müdürü müdür yardımcısına, bakanlıkta daire başkanı işte daire başkanına, genel müdür daire başkanına, genel müdür genel müdüre yetki devirlerini yapabilir. Şimdi bu işlemi nasıl yapıldığını görelim. Burada yetki devri iki şekilde yapılabilir. Birincisi amirin kendisi yetkisini kendisi devredebilir. İkincisi birim belgenet yöneticisi devredebilir. Burada vekalet ver diyoruz. Vekalet ver dediğimiz zaman vekaletin verilebilmesi için vekalet onayının olması gerekiyor. Yani kişi yıllık izin aldıysa izin olur o. İşte görevliyse ya da görevli izinliyse görevli izinli olur o. Buradan tıklıyoruz. Vekalet olurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Yani vekalete bakacak kişinin mutlaka olur olması gerekiyor. Buradan vekalet olurunu buluyoruz. Bulduktan sonra ekle diyoruz. Bakın ekledik. Vekaleti veren kim olsun? Bu okulda olduğumuz için okul müdürünün vekaletini alacağız. Ve okul müdürünü seçiyoruz. Okul müdürünü yani vekaleti veren kişiyi seçtikten sonra bu vekaleti veren kişi üzerindeki evrakları görüyoruz. Evrakları görüyoruz. Bakın bir tane evrak varmış. Bu birden fazla da olabilir. Bunu seçiyoruz. Aynı zamanda devredilecek rollerimiz var. Yani vekaleti alan kişi vekaleti veren kişinin rollerine sahip olması gerekiyor ya da olmaması gerekiyor. Artık o vekaleti veren kişiye kalmış. Normalde vekaleti alan kişi, vekaleti veren kişinin yaptığı işlemleri, yani yapabildiği işlemleri yapmak istiyorsa bu yetkileri veriyoruz. Amir ve standart, yani evrak yazsın ve evrak onaylasın. Aynı zamanda klasörleri de devretmemiz gerekiyor. Yani evrakı kaldıracak klasörleri de devretmemiz gerekiyor ki işlem yapabilsin. Bu işlem önemli. Vekaleti kim alacak? Vekaleti alacak kişi Habib Ocak olsun. Araya bir boşluk bırakalım. Evet, şimdi vekaleti alacak kişi Habib Ocak. Okul müdürünün vekaletini müdür yardımcısı olarak ben alıyorum arkadaşlar. Şöyle seçeyim. Tam gelmedi. Evet, şimdi seçtim, geldi. Vekaletin gizlilik derecesi var arkadaşlar. Buradaki mantık şu. Vekaleti veren kişi, vekaleti alan kişinin o birimdeki hangi tür evrakları görmesine izin verecek. Ben normal dersem o birimde yazılan normal evrakları görür. İşte hizmete özel dersem hizmete özeli görür. Çok gizli dersem aşağıdan yukarıya doğru birbirini kapsıyor bunlar arkadaşlar. Çok gizli dersem o birimdeki bütün evrakları görür. Yani normal, hizmete özel, özel, gizli bütün evrakları görebilir. Ben normal diyorum. Normal vereceğim ya da hizmete özel vereyim.
Vekaleti verecek kişi üst, yani vekaleti amirin kendi yapıyor. Üst amirin onayına sunabilir. Üst amirin onayına sunma işlemi de şu şekilde oluyor. Ağaç yapısına tıklıyorum. Buradan kim onaylayacaksa onu seçiyorum. Tabii vekalet işlemi onay verecek amirin onayından sonra gerçekleşiyor. Yani işlem yapma özelliği o zaman aktifleşiyor. Biz okulda okul müdürü olarak yetkimizi müdür yardımcısına devrettiğimiz için herhangi bir onaya gerek yok. Eğer ilçede, ilde, bakanlıkta olmuş olsaydık şu şekilde yapılabilirdi. Yani bir şube müdürü diğer şube müdürüne yetki vermek istediği anda ilçe müdürünün onayına sunup ilçe müdürü onayladıktan sonra vekalet gerçekleşmiş olurdu. Tabi burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer vekalet onayına gönderirsek vekaletimizi şurada bakın aşağıda vekaleti yani onaylayacak kişinin bildirimlerin altında vekalet onayı diye bir menü açılır. Bu menüye girerek vekalet onayını verebilir. Hani onaya nereye düşüyor diye sorarsak. Vekalet başlangıç tarihi ne olsun? İşte bugün başlasın. Ayın 20'sine kadar vekalet onda kalsın. Vekalet eki görünsün mü? Vekalet eki görünsün. Vekalet eki ne demek? Özel unvan kullanalım. Müdür vekili ya da ilçe milli eğitim müdürü vekili olabilir. İşte daire başkanı vekili olabilir. Bunları siz kendiniz seçiyorsunuz. Açıklama yıllık izin diyor. Vekaleti niye veriyoruz? Yıllık izin olarak veriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bakın buraları hallettim. Buraları hallettim. Vekaleti vermeye hazırım. Uygula dediğim anda vekalet işlem başarılıdır diyor. Vekaleti vermiş oldum. Bakın vekaleti verdim. Vekaletin verildiğini nasıl anlarım? Şöyle birimde bir değişiklik ya, yani birime bir daha tıklıyorum. Bakın vekalet diyor. Okul müdürünün vekaletini ben aldım. Şu anda okul müdürü vekili benim. Vekalet işlem, vekalet ver kısmına tekrar geliyorum. Verilen vekaletleri görmek istiyorum. Bakın verilen vekaletleri görmek istediğim anda şu tarihler arasında mesela burayı biraz daha ileri alayım. Şurayı da biraz daha geriye alayım. Hatta daha bayağı evet ikinci aydan itibaren başlasın. Vekalet verenin ismini yazabilirim, yazmayabilirim. Aktif vekalet, pasif vekalet, yani daha önce verilen vekaletleri görmek istiyorsam onu seçip ben hepsi diyorum, sorgula diyorum. Sorgula dediğimde bakın daha önce ben vekalet vermişim.
Ya da vekalet almışım. Tabii ki kimden arama yapıyorsak. Gördüğünüz gibi vekaleti alıyorum. Vekalette güncelleme yapacaksam mesela diyelim ki ben şu kaleme tıklayayım. Vekaleti aldım 20'sine kadar ama ben erken döndüm ya da erken döneceğim. 17'sinde geleceğim. Ne yapıyorum buradan? Günümü güncelliyorum ve buraya açıklama yazıyorum. Erken dönüş diyorum. Erken döndüm. Uygula diyorum. Vekaleti güncelledim. Vekalet izin aldım. Vekaleti de verdim. Ama günü gelmedi. Günü gelmedi. Ve ben diyorum ki bu vekaletten, yani iznimi bozdum. Vekaletten de vazgeçtim. Vekaleti iptal edeceğim. Nasıl iptal edelim? Şuradan iptal nedenine açıklamayı girerim. Erken dönüş derim ve buradan gördüğünüz gibi iptal dediğim anda vekaleti iptal etmiş olurum. Burada vekaleti iptal ettikten sonra aynı birimde tıkladığım anda vekalet bende olduğu için vekalet sıfatıyla bu birime geçiyorum. Vekalet kalktığı için bu birime tıkladığım zaman sistem beni başa atacak arkadaşlar. O yüzden ben buraya tıklamıyorum. Başka birime tıklıyorum. Ondan sonra buraya geçiyorum. Bakın vekalet kalktı gördüğünüz gibi.